Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer. Ya Rabbi, Türkiye'mizde özellikle Bartın ilinde Ya Rabbi feci bir kazayla karşı karşıya kaldık Ya Rabbi. Ne olur Allah'ım, göçük altında kalan kardeşlerimize mutlaka çıkış kapıları ikram eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, çoluğunun çocuğunun nafakasını kazanmak için mücadele veren, gayret gösteren o kardeşlerimize ya Rabbi ne olur Allah'ım. Burunlarını kanamadan ya Rabbi ne olur. Sen fırsat tanı ya Rabbi.
Amin.
İkram eyle, ihsan eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi, onlar bir mücadele içinde. Çoluğunun çocuğunun kazanmasını istiyorlar. Onların geçimini sağlamak istiyorlar. Ne olur Allah'ım, kazada onların ya o sıkıntılarını senden başka kaldıracak kimse yok ya Rabbi. Lütfen ve keremen onların sıkıntılarını sen kaldır ya Rabbi.
Amin.
Göçük altından sıhhatle afetle çıkmalı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Sıhhatle afetle çıkmalı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Her türlü belalardan, tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Ailelerine ya Rabbi, her birerlerine ya Rabbi şimdi heyecanla bekliyorlar ya Rabbi. Ne olur Allah'ım onlara umut ol ya Rabbi.
Amin.
Müjde ol ya Rabbi.
Amin.
Kurtarıcı ol ya Rabbi. Tamamını ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Muhafazanı al ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, gerçekten insanın içi yanıyor ya Rabbi. Resulullah'ın huzurundayız. Sana el açık ya Rabbi, yalvarıyoruz ya Rabbi. Ne olur Allah'ım acil yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Bartın'daki kardeşlerimize acil yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Muhafazanı al ya Rabbi. Dualarımızı lütfunla keremle kabul eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.